Merhabalar, yeni bir video ile tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videoda Michael S. Jenkins'ın The Secret Angle metodunu, yani gizli açı yöntemi metodunu göstermeye çalışacağım. Açılar ile yapılan bir teknik analiz metodudur bu. Bu metot fiyatın tepeden dibe düştüğü noktada bir sonraki tepeyi ve fiyatın dipten tepeye yükseldiği noktadan bir sonraki dibi bulabilmemiz için kullandığımız bir metottur. Metodu anlatmaya geçeyim. Yani metodu anlatmaya geçmeden önce yapmamız gereken bir iki ufak ayar var. Grafiği açtıktan sonra şu ekranın boş bir kısmında mouse'un sağ tuşuna tıklayarak grafiği sıfırla diyoruz. Ardından mouse'u şu fiyat bölgesine getirip tekrar sağa tıklayarak fiyat çubuk oranını sabitle diyoruz. Bunu neden diyoruz? Açılarla iş yapacağımız için açının değişmemesi lazım. Bu şekilde yaparsanız açımız değişmez. Yapmamız gereken ufak bir ayar daha var. Şu araç çubuğundan ışını kullanacağız burada. Işını alın. Herhangi bir yere şöyle bırakın. Ardından şu ayarlar kısmına, yani şu ayarlar kısmına tıkladıktan sonra şu açı yazan kutucuğu işaretleyin ve tamam deyin. Artık açımızı gösteren bir ışınımız olduğunu göreceksiniz. Şöyle yaparsanız da bakın, büyütüp küçülttüğümüzde de açının değişmediğini görebilirsiniz. Metodu anlatmaya çalışayım, ardından nasıl kullanacağız biz bunu, işlemlerimizde nasıl kullanabiliriz, onu da göstermeye çalışacağım. Umarım güzel bir video olur. Ne demiştik? Fiyatın tepeden dibe düştüğü noktada bir sonraki tepeyi bulmamızda yardımcı olabilecek bir metot demiştik. Fiyatın şuradan düştüğünü görüyorsunuz. Unutmadan şu mıknatısı da açın. Mıknatısa şöyle basarsanız çizeceğimiz yeri daha iyi işaretleyebiliriz. Fiyatın tepeden dibe düştüğü bir noktayı bulacağız. Yani fiyatın şurasını görmeyin. Şuradan fiyat düşmüş. Artık yükseldiğini görüyoruz. Bir sonraki tepeyi bulabilmemizde bize yardımcı olabilecek bir metot dedik. Şuradan fiyatın tepesinden fiyatın dibi olarak algıladığımız yere çekiyoruz. 70 derecelik bir açı var. Yani şuradan fiyatın yukarı doğru gittiğini gördüğümüzde burası bizim için diptir. 70. 70'i 2'ye bölüyoruz. Yani şu çektiğimiz açının yarısını alacağız. 70. 70'in yarısı 35. Tekrar dip noktaya, tepe noktaya geliyoruz. Işınımızı bırakıyoruz. Ardından CTRL tuşuna basıyoruz. CTRL tuşuna bastığımızda bunu artık biz hareket ettirebiliriz. Bıraktığımızda fiyata yapışık halde gider. CTRL'ye bastık. Şuradan 35'i buluyoruz.
35 dereceyi bulduk. Eksi artı fark etmez. Şuna paralel gitmesi lazım. Yani yukarıya çekmemeniz lazım. 35 dereceye ayarladık. Burası 35, burası 70. Ardından tekrar araçlar çubuğuna geliyoruz. Trend çizgisini alıyoruz. Geldik fiyatın dip noktasına bıraktık bir ucunu. Ardından CTRL'ye basıp şu fiyatın kesişim noktasına kadar çıkarıyoruz. Düz bir şekilde. Ayarlamak biraz zor ama ayarladım. Tam şu kesişim noktasına. Ardından yine geliyoruz buraya. Yatay çizgiyi alıyoruz. Bak şurada yatay çizgi var. Yatay çizgiyi alıyoruz. Tam bu noktaya, tam kesiştiği noktaya bırakıyoruz. Bu çizgi bizim için bir sonraki tepe olabilecek noktalar hakkında yardımcı olur, bilgi verir. Bunu örnek alabiliriz. Yani bunu kullanabiliriz. Şurada tam gelmemiş ama ilerleyen zamanlarda burayı tepe olarak aldığını görebilirsiniz. Şuralarda da tam gelmese de yakın bir noktadan dönüş yapmış. Buralarda nasıl işleme girebileceğimizi göstereceğim birazdan. Dip için ne demiştik? Fiyat dipten tepeye yükseldiği son noktadan sonraki dibi bulabilmek için kullandığımız bir metottur demiştik. Hemen bakıyoruz. Yani şu tepeyi gördük. Bir sonraki dibi tahmin etmeye çalışacağız. Bu metodu kullanmak istiyoruz bunda da. Işınımızı aldık. Şu en düşük dibi alıyoruz. Yani şurası bizim için dipti ama şurası bir sonraki dip olduğu için, daha düşük bir dip olduğu için burayı alıyoruz. Şura bizim tepe noktamız. Açısı 62. 62'nin yarısını alıyoruz. 31. Fiyatın dip noktasına geldik. CTRL'ye bastık. 31'e getirdik, ayarladık. Ardından trend çizgimizi aldık. CTRL'ye bastık. Tam kesişim yerine düz bir şekilde indireceğiz inşallah. Şurası. Şu nokta. Ardından yatay çizgimizi aldık. Koyduk. Bir sonraki dip için bize fikir vermeye başladı. Şurada tam olarak bakın. Buradan bir tepki almış. Yani tam olarak dibi burada buldu diyebiliriz. Ama şuradan tekrar bir satış yemiş ve tekrar buradan bir tepki alarak yükselişe geçmiş ama ilk başta bizim için dibi bulmuş mu? Bulmuş. Bizim için önemli olan şurası.
Bir sonraki tepeyi bulabilmek için yukarıdan aşağı çekiyoruz. Bir sonraki dibi bulabilmek için aşağıdan yukarı çekiyoruz. Yani özetle bu. Şimdi peki biz bunu nasıl kullanacağız? İşlem açarken ne yapmamız lazım? Şurada biz şey yapmış. Yani şuradan sonrasını görmeyin demiştim. Hatırlıyorsanız. Buradan aldık ışınımızı. Şuradan çektik 70. 70'in yarısı 35. Geldik buraya bıraktık. 35'i ayarladık. Ardından trend çizgimizi aldık. CTRL'ye bastık. Tepe noktamızı aldık. Bir daha geldik. Yatay çizgimizi aldık. Buraya bıraktık. Artık bunlarla işimiz kalmadı bizim. Şuraya alıyoruz. Bunları silebilirsiniz kafanız karışmasın diye, karışıklık olmasın diye. Peki burada ne yapacağız? Yani buraya gelmemiş ama ben burada işleme nasıl gireyim? Yani buraya geldi direkt aşağı mı gidecek, yukarı mı gidecek? Ben bunu nasıl anlayacağım? O zaman da kanalda yayınlamış olduğum indikatör sistemleri var. Bu sistemlerden destek alacağız. Ne var? Benim genelde kullandığım VT, Wave Trend Oscillator. Açmışım zaten. MACD DEMA güzel bir indikatör. Ardından da KDJ indikatörü. Bunların üçünü de kullanabilirsiniz. Diğerlerini de kullanabilirsiniz. KDJ de ayarları gerçekten çok iyi. Çok güzel sinyaller veriyor. Yani çok başarılı. Neyse konumuza geçelim. Şurası bizim için tepe noktasıydı ama şuradan dönüşünü gördük fiyatın. Ne yapıyoruz? İndikatörlerimize bakıyoruz. Yani sonuçta biz indikatörlerle işleme girmeye çalışıyoruz ama ek destekler de almak her zaman iyidir. Bu metodu kullandınız diyelim. Tepe noktanızı belirlediniz. İşleme gireceksiniz ama şuradan işlemin döndüğünü gördünüz. İndikatörlerimizi açıyoruz. Yani hepsini açmanıza gerek yok. İkisini de açabilirsiniz. Birini de açabilirsiniz. İndikatörler nerede sat vermiş? Şurada sat vermişler değil mi? Tam şu noktada. Nerede o fırça? Şu noktada indikatörlerimiz sat vermiş. Buradan işleme giriyoruz. Eğer işlem açmayı düşünüyorsanız tabii. Şuradan işleme giriyoruz. İşte stopumuzu ayarlıyoruz. Kar oranımızı ayarlıyoruz. Veya kendimize uygun bir kar gördüğümüz nokta varsa oraya ayarlıyoruz. İşlemimizden kapatıyoruz sonra. Yani işlemi girdikten sonrasına karışmıyoruz. İşlem kendi kendini götürüyor. Ardından tekrar şu tepe noktasına, yani bunu silmeyin. Burayı belirlediyseniz silmeyin, dursun. Tekrar bu çizgiye geldiğinde indikatörleri kontrol edersiniz. Eğer indikatörlerden de o yönde bir işlem alırsanız, yani sat sinyali alırsanız, bakın şurada mesela vermemiş indikatörler. Şu noktada sinyal vermemişler. Yani düşüş olacağını göstermiş ama tekrar yükseliş gelmiş. Nerede vermiş tam olarak düşüşü? Şurada vermiş.
Yani ben de olsam burada işleme girmezdim. Neden? Çünkü indikatörlerimiz sat sinyalini vermemiş. Yani vermiş ama kararsız bir sinyal bu. Yani şurada da girsek kar alır mıydık? Almazdık. Yani şurada muhtemelen stop olurduk ama şurada girdiğimizde tekrar başarılı bir işlem olmuş olurdu. Dip için bakalım. Bir sonraki dibi bulmamızda işe yarayacak mı? Açtık mıknatısımızı. Dipten tepeye çektik. 62 yarısı 31. 31 aldık. Trend çizgimizi aldık. Bıraktık. CTRL'ye bastık. Dip olabilecek noktayı düz bir şekilde çizdik. Geldik. Yatay çizgimizi aldık. Bıraktık. Burası artık bizim için dip olabilecek bir nokta. Şimdi şuradan işleme girmeyi düşünüyoruz. İndikatörlerimize bakacağız. Görmüş olduğunuz gibi şurada indikatörlerimiz al sinyali vermiş mi? Vermemiş. Değil mi? Yani yukarıya doğru kesmemiş burada. Bu sistemi anlatmıştım. Saatlik sistem. Diğerlerini de kullanabilirsiniz. Bunu kullanmanız gerekmiyor. Yani diğer indikatör sistemleriniz veya kendi kullandığınız indikatör varsa ya da teknikler varsa onlardan da destek alabilirsiniz. Burada vermemiş. Zaten şurada görmüş olduğunuz gibi aşağı sarkmış. Nerede al sinyali vermiş? Tam olarak ikisinin al sinyali verdiği yer şurası. Yine burası görmüş olduğunuz gibi bir direnç olarak çalışmış. Ardından kırılarak yukarıya doğru gitmiş. Ya bu metot bu şekilde kullanılan bir metot. Sadece bize fikir vermek amaçlı bir metottur. Yani metodun %100 çalışacağının asla bir garantisi yoktur. Hiçbir metot %100 çalışmaz. Güncel olarak da şurayı bir bakalım. Dip olarak alabileceğimiz nokta burası. 46. 46'nın yarısı 23. Geldik. 23'ü ayarladık. Trend çizgimizi aldık. Bunu buraya koyduk. Yatay çizgimizi alıp şöyle koyuyoruz. Sonra şu çizgilerle işimiz bitti. Bunları silelim. Bizim için burası nedir? Tepe olabilecek noktadır. Yani böyle yazayım. Tepe olabilecek seviye. Yani kesin tepe olacak seviye değildir burası. Tepe olabilecek seviye. Ne yapacağız? İndikatörümüzü açacağız. Bu noktaya geldiğinde mesela diyelim şöyle geldi buradan.
Düştü. İşte şöyle hareketler yaptı. Tam şu noktaya geldi. Burada indikatörlerimize bakıyoruz. İndikatörlerimiz sat sinyali vermişse işlem alırız veya buradan yukarı bir kırılım gelirse indikatörlerimiz de aynı anda şu dipteki gibi al sinyali verirse al, yani long işlemi düşünülebilir. Sadece metoda göre işlem yapmayın. İndikatörlerden de destek almanız gerekmektedir. Dediğim gibi metotlar asla %100 çalışmaz. Hiçbir metot %100 çalışmaz. Sadece bize şey verir. Yani olabilir. Tepe noktası olabilir. En azından bize bir işaret vermiş olur. Buradan da işleme girebiliriz diye şartlar uygun olursa işlem düşünülebilir. Güzel bir metot. Ben ara ara kullanıyorum. Bakıyorum yani böyle durumlarda. Yani siz de kullanabilirsiniz. Kullanmak isterseniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ara ara böyle metotlarda, metot videolarda paylaşmaya çalışacağım vakit buldukça. Videoları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım tabii ki. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.